Hazreti İbrahim, putperest olan kavminden kesin bir şekilde ayrıldı ve onlara Allah'ın varlığını ve birliğini anlatmaya devam etti. Hazreti İbrahim'e vahyedilmiş olan hak dine uymayanlar arasında kendi babası da vardı. İbrahim peygamber, elleriyle yaptıkları putların hiçbir zaman ilah olamayacaklarını, tek ilahın Allah olduğunu büyük bir sabırla onlara anlattı. Ve kendisine karşı düşmanca davranan bu insanlarla güzellikle mücadele etti. Hazreti İbrahim'in kavmine verdiği cevap, tüm iman edenler için azim ve cesaretin bir örneğidir. Kur'an'da şöyle bildirilmektedir. Kavmi onunla çekişip tartışmaya girdi. Dedi ki, o beni doğru yola erdirmişken siz benimle Allah konusunda çekişip tartışmaya mı girişiyorsunuz? Sizin ona şirk koştuklarınızdan ben korkmuyorum. Ancak Allah'ın benim hakkımda bir şey dilemesi başka. Rabbim ilim bakımından her şeyi kuşatmıştır. Yine de öğüt alıp düşünmeyecek misiniz?